Neden böyle bir başlık koyduğumu sonuna kadar izlerseniz anlayacaksınız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sanal gerçeklik oynuyoruz tekrardan. Gerçekle sanal dünyayı ayıran şey bu gözlük.
Ne yani? Araba çarpsaydı daha mı iyi olacak?
Her neyse, bugün sanal gerçeklikte ameliyat oyunlarına devam ediyoruz çünkü çok güzel ve iki milyon izlenmiş. Evet, bu iki sebep yüzünden devam ediyoruz. Ama daha çok sevdiğiniz için, izlenme ve para için değil. Ne var? Bu biraz komikti. Başlayalım. Burnum kaşınıyor. Evet, işte benim küçük doktor ofisim. otuz yıl okuyup burayı kazandım. otuz yıl okumama değdi bence. Şimdi not tutalım. Bugün yapacaklarım. Ee, bakın pipi. Hayır pardon, yanlış. Bugün ameliyat yapacağım. Sıçtı bu telefonu, kim arıyor? Alo. Kimsin sen? Alo. Gerizekalı. Buradan Baturay'ı arasam acaba ulaşabilir miyim? Alo. Baturay'a buradan bile ulaşamıyoruz. Nasıl bir arkadaşsın sen? Lan otuz yıl doktorluk okuyayım. Verdikleri bilgisayara bak. Beyinsizler. Beyinsizler. Sizi teknolojinize sıçayım. Bu sefer sizlerle birlikte ambulansta ameliyat edeceğiz. Ambulans içindeyiz. Bu çok iğrenç bir ortam. Geceleyin. Neden buranın kapısı açık? Osman arabayı düzgün sor. Osman bak kapı açıldı, geri zekalı. Kapıları kapatamaz mıyım? Ben aynı zamanda size söylemedim. Hem bir doktorum hem de bir YouTuber'ım. Kanalımın adı da hani Enes Ameliyatta. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ameliyatımız var. Burada hastamız Nuri. Bakın Nuri. Nuri bak. Nuri kameraya kafa at Nuri. Hepinize merhaba, ben Nuri. Aferin Nuri. Öğrettiğim gibi Nuri. Her neyse, bugün Nuri'yi ameliyat edeceğiz. Bakın gerizekalı Osman da kapıyı açık unutmuş. Osman ağzına sıçayım. Narkoz harcamam seni bayıltmak için. Bayıl. Ya ben bu baltayı buraya nasıl soktum ya? Çık şuradan ha. İlk önce Nuri'nin göğüs kafesini kesiyoruz. Bakın bakın ne yapıyorum bakın. Nuri'nin bu işe yaramayan kemiklerini sokağa atıyorum. Çünkü kedi köpekler doysun diye. Bakın böyle duyarlı bir YouTuber'ım, görüyor musunuz? Neyse. Hah alın bunu da yiyin, bunu da yiyin. Ruhi, bunlar, bunlar öldürmez değil mi kedi köpekleri? Osman bunlar kedi köpekleri öldürür mü Osman? Yayın kedi köpekler, yayın. Görüşürüz mide. Osman arabaya düzgün sür, ağzına sıçarım senin. Alın yayın. Yayın. Organ mafyaları, sizi de unutmadım. Alın bunları satın.
Ağzına sıçayım. Elimden fırladı, elektrik çarptı. Lan ellerim yanmış. Elime elektrik çarptı. Aa Osman, beni ameliyat et Osman. Çarpıldın galiba. Aslında istesem seni üç saniye içinde ameliyat edebilirim. İyi izle. Ta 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 ta. Profesyonel bir doktorum aslında ben. Dalga geçtiğime bakmayın. İşte. Plak. Plak. Tamamdır. Neşter. Küçük damarı kesiyoruz şuradan. Tamamdır. Kalp çıktı. Seni seçtim Pikachu. Nusret gibi bebeğim. Woo! Oldu mu? Bitti. Bitmiş olması lazım Osman. Bu niye olmadı? Heh, oldu. Eee balonlar. Eee kazandık Osman. Ambulansı diskoya getir bizi Osman. Nuri ile kopacağız. İki ameliyatım biraz daha zor, o yüzden insan gibi sür arabayı, tamam mı Osman? Böbrekler. Dur, düşmeyin düşmeyin sakın. İçinde durun ha. Kapat kapağını. Kapat. Kapat, bozulacaksınız, kapat ha. Şimdi Nuri sen de ne gerizekalı bir şeysin ya. Ne ben mal bir şeysin. Habire bir yerlerin bozuluyor amına kodumun Nuri'si. Nuri şimdi senin boklu bağırsaklarını çıkaracağım. Sakın osurma sakın. Sakın osurma. Şuradan da keseceğiz. Şu aradan aradan sokacağım. Hadi hadi çık artık. Al bak, bunu kafadan alınca kafan çok güzel oluyor. Sağ şunları Nuri, sağ şunları. Allah belanı, televizyon kırıldı. Osman ağzına sıçayım Osman, ne yaptın? Nuri. Nuri televizyon düştü. Oğlum iyi misin Nuri? Televizyon kırıldı ya. Nuri'nin sağlık durumunu gösteren televizyon kırıldı ya. Ya ağzına sıçayım ya. Mal senin şansına sıçayım. Nasıl ameliyat edeceğim ben şimdi? Televizyon kırıldı. Neyse bana ne, ölürsen öl. Çıkar şu bıçağı içinden. Şunları şuradan koparalım. Heh, tamam. Çıkın içinden boklu bağırsaklar, çıkın. Dokunmak istemiyorum bunlara, çıkın. Nuri'nin boklu bağırsaklarından bana ne? Özürlüsün diye bedavaya yapıyorum ameliyatlarını. Al kafana vur şundan. Kendime de vuracağım lan ben. Ah işte bu. Dünya dönüyor. Neyse dur. Bunu alıp böyle dikkatlice şunları kesiyorum. Birincisi gitti. İkincisi de gitti. Tamam Pikachu'lar gidin buradan. Heh. He işte kazandım. Ağzına sıçtım bunun Nuri'si. Balonlar uçun. Beyinsiz adamı beynini beyin takmaya çalışacağım. Nuri sen bir beyinsizsin. Ah bak ambulansı kafası kırıldı. Osman'ın ağzına sıçayım Osman. Süreceğin yolu sıçayım senin. Şimdi bu geri zekalı Osman kapıyı kırdı, görüyor musunuz? Osman kapıyı kırdı, YouTube başlığı. Güzel. Sen şurada dur, çekmeye devam et. Ben kendime bir elektrik çarptırayım. Kendime elektrik çarptıracağım. Bakın şimdi YouTube videoları izleyin. Enes Batur izle. Aha elektrik çarptı. Aa, kendime elektrik vurdum. Gördünüz mü? bir milyon iki milyon izlenme aldım şimdi bu videoda. Nuri'nin olmayan beyni burada. Nuri'ye beyin ameliyatı yapıyoruz. Çok akıllı bir şekilde gerçekleştireceğiz bunu Nuri. Sen busun bak, sen topsun. Nuri'nin beynindeki şu beyaz, beyaz dokuyu çıkarmamız lazım ki minik beynini bulalım onun. Ver bakalım. Osman bir şey soracağım. Sen fantezi mi var? Neden bu kapı açık sürekli? Hava mı alsın istiyorsun hasta oğlum? Salak mısın sen ya?
Şöyle kafayı yavaş yavaş koparalım. Tamam, kafatasını açtık. Beyin de çıktı. Nuri beynin aslında bayağı büyükmüş ya. Nasıl bu kadar büyük bir beyne ulaşabildin? Çok iyi vallahi beynin ha. Senden bunu çıkacağına inanmıyordum. Çok geri zekalı gibi gözüküyorsun ama. Değil mi lan? Salaksın değil mi lan? Kalemin ucu açılmıyor lan. Bu nasıl kalem? Şimdi bu darbeyi çok iyi yapmamız lazım. Yoksa Nuri tek dokunuşta ölebilir. Nuri sakın kıpırdama yavrum. Sakın kıpırdama yavrum. Aha çıkardım. Oh çok güzel. Beynimiz nerede? Heh. Nuri bu beyni sana takarken dünyada bir ilki başarmış olacağım. Beyinsiz bir insana beyin takıyoruz. Al Nuri, güle güle kullanırsın. Yamuk oldu ama idare et. Öncekinden daha iyi. Evet, ben bu ameliyatlarda süperim. Şimdi göz ameliyatı yapacağız Nuri'ye. Nuri'nin de her yeri bozuk, anlamıyorum. Yeniden insan mı yapıyoruz ya? Çıkar gözlüğünü. Gözlüğünü çıkar. Gözlüğünü çıkar. Şu mal gözlüğü çıkar dedim sana Nuri. Vallahi döverim seni. Çıkarsana lan gözlüğünü. Gözlüğü şöyle açarız biz de. Kırarım lan gözlüğünü. Aç dediysem açacaksın, duydun mu lan? Nasıl ilk önce sokacağım şimdi Nuri'nin gözüne. Sok gözüne yavrum. Sok, al şu makası gözüne. Ya makası gözüne alsana. Heh tamam, tuttuk. Şimdi bunu çekeceğiz bu makası. Çekemiyorum. Nuri bir dur. Hah tamam, gözü birazcık çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi buradan sonra kafasına vurma, vurarak çıkartıyoruz Nuri'nin gözünü. Çık kafadan. Çık kafadan. Çık. Ağzına çıktı. Bakın gördünüz mü? Sağlık durumunu görmemiz lazım Nuri'nin. Heh. O ölüyor. Dur ölüyor Nuri, ölüyor. Nuri dur, ölemezsin. Seninle çok güzel ameliyatlar yaptık. İğne nerede? İğne nerede? İğne nerede? İğne yok. Nuri ölemezsin. Vallahi ölüyor. Ameliyatı bitirmem lazım. Aha iğne burada. Al şu iğneyi. dört yüz seksen bir kanı kaldı vücudunda. Nuri merak etme yavrum. Seni iyileştireceğim Nuri. Tek gözün böyle kalsa bile şu an Walking Dead'teki Glenn'in kafasının patlamış haline benzedin. Sana Walking Dead Glenn cosplay'i yaptım. <laughs> Diğer gözünü de çıkarmam lazım. O yüzden çok yavaş ol. Ver gözünü bana. Gözünü bana ver. Gözünü bana ver. Çıkar şu gözü. Ver gözünü. Ver şu gözünü bana. Tamam şimdi ver gözü. Çıkar gözü. Ha, tamam iki gözde çıktı. Şimdi yüz seksen dokuz kalbi var. O yüzden çok yavaş olup şu iki gözündeki damarları kesmemiz lazım. Şimdi çok yavaş olacağım Nuri. Dikkat et. Kesiyorum Nuri. Sakın kıpırdama. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş olmam lazım Nuri. Heh, biri düştü, biri düştü. Tamam, diğerinde sıra.
Tamam, onu da, onu da düşüreceğim. yüz otuz yedi kaldı Nuri, dayan. Ver şu gözünü. Ha, tamam, iki de gözüne düştü Nuri. Tamam. Bundan sonrası çok kolay. Gözlerimiz nerede? Tamam Nuri. Sana iki tane mavi güzel göz takabilirim. Al Nuri. Bunu da takarsam çok yakışıklı bir insan olacaksın. Ama ben şerefsizlik yapıyorum Nuri. Kusura bakma. Sana bu gözü takacağım. Aa, bu da maviymiş, dur. Biraz gülmeye ihtiyacım var Nuri. Al bunu tak. Heh, taktım. Geri zekalı Nuri. Bir gözün mavi, bir gözünde gülen surat var. Geri zekalı. <laughs> Neyse, kazandım. Tamam, şimdi diş ameliyatı. Sümük var da kusura bakmayın. Ben de doktorum yani. Neyse, diş ameliyatı yapacağız şimdi Nuri'ye. Başka kanal yok mu ya? Osman'ı gösteren bir televizyon yok mu burada? Osman'ı bulamadık. Neyse, burada neleri var? Ben bunlarla oynamak istiyorum. Bunlar çok eğlenceli. Ana ne oluyor? Bu ne lan? Burada kan torbası var. Nuri, bu kan torbasını sana sokacağım galiba. Man Nuri! Allah belanı, ne oluyor? Ay! Televizyonu kırdım. Ödüm patladı. Hayır, kan torbası buraya gel. Şimdi bununla senin ilk önce dişlerine ulaşmamak için şuradaki şeyleri keseceğim. Birinciyi kestim. İkinciyi de kestim. Ağzın açıldı. Tamam. Bir ağzına bakayım Nuri, dur. İki tane çürüğün var. Şurada bir tane çürük var. Tamam Nuri. Halledebilirim. Halledebilirim Nuri. Halledebilirim. Ya ben de nasıl bir doktorum ya? Her hale ameliyatı ben yapıyorum. Kaç para alıyorum lan ben? Bana ne, bu kadar çok ameliyat yapıyorum. Atlıyorum lan artık. Artık atlama zamanım geldi. Kusura bakma Nuri. Bu şartlar altında daha fazla çalışamam. Aaaa! Düşmedim. Neden düşmedim? Huu, Süpermen oldum. Niye geri doğru uçuyorum? Demek buradan kurtuluş yok. Tamam o zaman. Ameliyata devam edelim. Bu bir dişçi aletidir Nuri. Sakın korkma. Şu sağlam olmayan iki tane çürük dişini bununla kıracağım. Birinciyi kırdım. At onu. İkinciyi de kırayım. Ha, ikinciyi de kırdım. Şurada bir tane daha var Nuri, kıpırdama. Sen sağlam dişlerini kırmamı istemiyorsan kıpırdama. Tamam, onu da kırdım. Tamam Nuri. <laughs> Nuri özürlü oldu. <laughs> Ağzı yüzü kaydı. Mal seni. Nuri'nin ağzına bakın. <laughs> Merhabalar, ben Nuri. <laughs> Çok komikti. Neyse, ameliyata devam edelim. Bunu da takalım. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi de şuraya takalım. Takıl şuraya. Heh. Taktım, hepsini taktım. Biraz sert takmışım dişleri ama olsun, idare edeceksin öyle, yapacak bir şey yok. Eee balonlar. Kazandım. Ben gidiyorum. Ah, güzel çılgın bir gündü. Ameliyat yaptık bir sürü ama ben bununla yetinmiyorum. Mesaiye kalıyorum. Aa, burada bir sürü kaset birikmiş. Ne oldu bunlardan?
Bu ne, soru işaretli bir kaset var. Ne bu? Takalım bakalım. Tak bakalım. Hadi gir. Heh, okey. Ne bu? Special özel bir misyonun var diyor. Ee, bu diski taktığına göre mis- misyona başlayacağız. Beklemede kal. Ne oluyor lan? Özel misyon nedir? Wow, uzay ameliyatı. Evet, hep bunu istemiştim. YouTube videosu. beş milyon izlenme. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Adımın Nurisi'yle uzaya çıktık. Bakar mısınız ne kadar güzel. Her şey uçuyor. Whee! Gidin kamera, dur dur. Şuradaki tuşu vurabilir miyim acaba? Şu hava kilidi. Bunu açarsak ölürüz. Hava kilidi. Allah parlak kırıldı. Uzayda ameliyat mı yapılır ya? Mantığınıza sıçayım ya. Bu kapak açılıyor mu? Aç kapağı. Aha, uzayın kapısını açtım. Uzayın kapısı açıldı. Buraya hava dolup hepimizin ölmesi gerekmiyor muydu? Ne mantıksız şeyler yapıyorsunuz. Aha. Yer çekimini değiştirdim. İn aşağı in. Bu ne? De, gemiyi mi çeviriyoruz? Aletlerin yer çekimi yönünü değiştiriyorum. Hepiniz dışarı gidin. Hayırdır, sen gidemezsin. Sen kalksın. Seni ameliyatta kullanacağım. Şunları bir keselim. Geriye kalan son neşter bu. Düşme sakın. Son neşter sensin. Heh, tuttum. Of, tek bıçağımız bu. Bu da giderse kaybederiz. Git buradan. Seni seçtim. Şimdi bunu dünyadan aşağı doğru fırlatsam bu mide alev topu etkisi yapıp birini öldürür mü acaba? Çok güzel bir soru sordum. Hadi birilerini öldür amık midesi. Git. Bay bay. Ölüyor. Ölüyor, hasta ölüyor. Hayır, uzaydaki ilk hastamı kaybettim. Çaktırma çaktırma, yeniden başlat. Telefonum çalıyor. Osman, telefonum nerede? Bir şey soracağım Osman, sen ne zaman uzay gemisi sürmeyi öğrendin? Telefonum niye çalıyor benim? Alo. Ben Doktor Enes Batur, ne oldu? <laughs> Enes trafik kazası mı geçirdi demişler. Evet, bacağım koptu. Şansa bakar mısınız? Başak aradı. Birisi salak bir tane haber yapmış. Enes trafik kazası geçirdi demiş. Paylaşmış falan, çok gerizekalı bir şey. <laughs> Ben de telefonu açınca ben doktor deyince Başak da korktu. <laughs> Sesimi tanıyamadı herhalde. Neyse, bu videonun başlığını Enes trafik kazası geçirdi yapıp çok fazla izlenmemi katsam. Neşter nerede? Lan yer çekimine ne oldu? Bunlar niye yere düştü? Tamam, kirli kart çıksın. Açıl bakalım. Hayır! Buraya gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Evet geliyor, bakın orada. Gel babana gel. Baban gel. Baban burada yavrum.
Tuttum be. Heh, oldu, başardım. Yeah. Uzayda ilk ameliyatımı başarıyla tamamladım. Kasetler var. Bakalım bu kasetler ne işe yarıyormuş. Kaset makinesini alalım. Neyse tamam, bu kadar yeterli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel ameliyatlar yaptık. Bana bir şey oldu sanmış. Canım ya, bir şey olmadı, buradayım ya. Evden dışarı mı çıkıyorum trafik kazası geçireyim. Allah korusun. Allah kimseye, iyi insanlardan hiçbirine böyle bir şey vermesin. Neyse, umarım videoyu beğenmişsindir. Daha fazla video istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Sizin neden gelsin unutmayın. İyi geceler tatlı rüyalar. Tam şuradaki videoya tıklayarak çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Tam buradaki video, bakın şurada. Bu bölüm. Tıklayın ve güzel bir videoya gidin. Hadi gidin. Bekliyorum. Tıklamanız için. Çikolata çekti canım. Çikolata var mı anca? Acaba? Çikolata. Çikolata. Çikolata.